Herkese merhaba arkadaşlar, ben de bakın bakın gerçek yüzüne bakın. İlk olarak Rüzgar'ın gerçek yüzüne. Süper bebek askeri
Gel o
kötü ve yani Jerry'nin gerçek Aslı polisin gerçek yüzüne.
şuna bak.
Teknolojik süper güçlü Hulk botu ve arkadaşlar en sonunda süper tankı gerçek
Gerçek yüzüne. Yüzüne bakın. Ulan süper tankı, ulan süper tankı süper gücü mü olur la?
Tabii ki de olur. Ben istesem her şey olur.
Ulan Johnny niye diyorsun sen?
Bu arada arkadaşlar sizlerle alakamızı kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Baksanıza Johnny de var arkadaşlar ve bu inanılmaz süper karakterler olsun, kötü karakterler olsun. Ya bugün çok...
Bu ula bu ne? Ula bu ne la?
Ulan Johnny bu ne?
Bu ağaç kesmek için, kaya kesmek için, her şeyi kesmek için kullanılan devasa bir makine.
Ula harbiden de öyle arkadaşlar, şuna bakın ya, görüyor musun şu sirini falan ya. Ula niye süper bebek askeri gerçek yüzünün üstünde duruyor la bu?
Oha Johnny.
Çünkü süper bebek asker onu kontrol ediyor.
Ana ne diyor lan? Ana ben kaçıyorum.
Arkadaşlar rüzgarın şu tipini gördünüz mü ya?
Ula şura, bu şura, ula, ula.
Bak bak bana böyle şey yapar.
Öperim ha.
Öperim ha, anladın mı? Öperim ya, Allah Allah. Neyse neyse arkadaşlar görüyoruz ki rüzgarın gerçek yüzü böyle. Yani baya hem karizmatik hem de çok kızgın.
Arkasında patlama.
Şimdi sırada bebek asker.
Ama normal bebek asker değil. Süper bebek asker Johnny.
O zaman bunun şerefine sana bir hareket yapacağım. Ya da yapmayacağım la.
Ne?
Yapmazsan yapma be, Allah Allah şöyle ya. Neyse bakalım bu süper bebek askerin gerçek yüzü nasıl arkadaşlar.
Burada ağırlık bu. Ula oğlum, oğlum.
Ula bu güçlü olabilir la Johnny, ne yapacağız? Ula nasıl anladım?
Ana minigun'ı var Johnny, minigun'ı var arkadaşlar, görüyor musunuz ya? Cidden süper bebek asker çok süper. Gerçek hayatta nasıl bakalım görüyor bak.
Açıyorum bakalım, para para bakalım. Oo,
Ula ula.
komutanım emirlerinizi al.
Ula harbi süper müber mega.
Harbiden de süper müber Johnny, şuna bakın arkadaşlar ya, gördüğünüz gibi arkadaşlar süper bebek askerin gerçek yüzü böyle.
E, mega.
O zaman sıradakine geçelim arkadaşlar ya. Yani cidden.
Ula süper bebek asker harbi süper la. Çok şaşa kal.
Yani evet Johnny, ben de şaşa kalmış olabilirim. Doğru söylüyor olabilirsin.
Hele şu.
Bu ne la arkadaş bu?
Neyse süper bebek asker bitti. Sırada arkadaşlar üvey arkadaşlar var. Yanına gitsek mi gitmesek mi?
Her türlü gidecek.
Yani biliyorum her türlü gideceğiz ama ben korkuyorum, ben gidiyorum.
Ula mermilerini doldur, korkma.
Tamam tamam korkmayacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Böyle bir silahım, böyle bir kılıcım arkadaşlar. Tekrardan Kerem Komiser'in silahlarından bir tanesi. Bir tane elektrikli silah.
Çünkü uçar muçar Allah ne yapacağım ben?
Hemen şunları da mermilerini dolduralım arkadaşlar. Hemen seri bir şekilde.
Hızlı olmalıyız Johnny.
Baksana şu gözlere bak ya. Kanlı mallı yani. Ne yapacağım bilmiyorum.
Ne yap biliyor musun?
Ne yapayım şunu, ne yapayım?
Bir şey yapma.
Ula aslında mantıklı ola. En iyisi bir şey yapmamak gidiyorum.
Gel la şaka yaptım.
Tamam Johnny.
Ben onu yere galiba, galiba ben gidiyorum la.
Hadi la yaparsın.
Tamam Johnny yapacağım yapacağım. Sakin ol izle.
Ula ve olacak ya. Merhaba. Ee, yapmasam mı la?
Yap la yap.
Tamam o zaman yapacağız arkadaşlar.
Şu an bana güç vermek için herkes kanalımıza abone olup tüm bildirimleri rica edip videomuzu da beğenmeyi unutmasınlar. Arkadaşlar benim gibi güç vermek istiyorsanız bir dakika muhteşem dansımı görmek istiyorsanız kanala oh, tamam kanalıma bildirim açmayı videoyu da beğenmeyi unutmayın.
Sen mi geldin? Şimdi seni mahvedeceğim.
Arkadaşlar bu siyah iksirin altında. O yüzden arkadaşlar Aa, ne yapıyorsun ya?
Çok değil.
Ceren sen nasıl bir sürü siyah iksir içersin ya? Şimdi sana göstereceğiz ve seni bir daha asla Minecraft'ın şehrini, Kerem Komiser'in fakir ve ailesini, zengini tehdit edemeyeceksin.
Yeneceğiz.
Sen ölürsen seni öldürdükten sonra onları da öldüreceğim.
Ulan göreceğiz bakalım. Hadi bakalım göreceğiz. Ya bakalım buraya. Oh arkadaşlar bayağı güçlü bu arada ve anne Ceren. Onu yenebilecek miyim? Kanatları da yok. Ya bakalım. Ya
Ne oldu lan? Uçamayacak mısın? Uçamayacak.
zaten uçarsan
Elektrikli silahımın gününü görürsün bakalım. Al bakalım, al bakalım. Şöyle
al bakalım, al bakalım, al bakalım. Şunu sana gözü göstereceğim arkadaşlar. Hadi bakalım üvey anne Ceren'i yenebiliriz hep birlikte. Videoyu beğenin şu an. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ya al bakalım, al bakalım, al bakalım. Sana şöyle gününü bir güzel göstereyim. Bir güzel gör bakalım gününü. Aa arkadaşlar bayağı zili.
Hadi yaparsın la.
Yapacağım şunu merak etme yapacağım. Al bakalım, al bakalım sevgili. Şuna bu tipine bakın ya. Gö kadar siyah iksir içmiş, içmiş ya arkadaşlar. Gözleri kanıyor resmen ya. Gözleri simsiyah, boynuzu siyah, her şey sim. Git lan buradan. Git. Aa, içeri gidip kötü Ceren. Al bakalım, al bakalım kötü Ceren ya. Resmen kötü Ceren değil, kötü şeytani Ceren oldu. Ya bakalım, ya bak, al bakalım. Böyle gününü görürsün.
yenmeyi başardık la.
Helal olsun arkadaşlar size de bana da helal olsun arkadaşlar. O zaman şimdi gerçek yüzüne bakalım. Açıyorum arkadaşlar paranı bakalım gerçek yüzü. Bu nasıl bir para? Bu ne arkadaşlar ya, görüyor musunuz ya? Aynı arkadaşlar boynuzları gerçek ay, oyundaki gibi aynıydı. Acaba ne oldu kanatlarına ya Johnny, sen biliyor musun ne oldu?
Kestiler.
Ula kim kesti ki Johnny acaba?
İksir artık kanatlarını kesti ve ebediyen bir yere hapsetti. Siyah iksirin laneti asla kurtulamazlar. Ula bir gün boyunca siyah iksir içme challenge yap.
Ulan ne diyor lan Johnny sen? Hop bakalım.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kötü ve anne Ceren'in gerçek yüzü böyle. Ceren ne kadar güzel, kötü yani, yapacak bir şey yok. Çok kötü ama gerçekten gerçek yüzü çok güzel arkadaşlar. Sizler onun yüzünden puanlamayı unutmayın. Ayrıca süper.
Ulan minigun hala.
Minigun'ı falan boş verdi, sen şu üstündeki şeye bak la.
Ana dur. Ula burada on üzerinden.
Kötü üvey anne Ceren'in gerçek yüzüne baktığımıza göre sırada Aslı polis var.
İyi ki Ceren beni yenemedi, yoksa Aslı polisi Kerem komiseri zengin fakir öldürebilirdi
De yani. Johnny yani resmen şehri
Kurtardı. Ula iyi ki kurtardın la. Orada benim binalarım var.
Ya Johnny yani böyle dememen lazım ya. Allah Allah.
Ula bina değil, insan önemli. Yani bu.
Ula aduka çekeceğim.
İyi çekezli.
Neyse sırada Aslı
Polis var şöyle kavga keselim.
Evet kavga keselim şimdi, asıl dövüşe başlıyorum.
Ulan suratıma diye.
Neyse neyse.
Sırada Aslı polisin gerçek
Gerçek yüzüne bakacağız arkadaşlar. Bakalım gerçek yüzü nasıl görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Oyunda böyle güzel ya arkadaşlar. Aslı polis cidden çok güzel. Bakalım gerçek yüzünde nasıl göreceğiz.
Evet ya, ben de çok iyi değil mi?
Ula senin ne ala?
İşte diyorum ya ben, işte bu.
Ula bununla bunun ne ala?
Hmm, şunu bazen düşünüyorum ikimizde de beyin var mı diye. Yok ki. Harbi yok la ikimiz. Ula.
Bakalım o zaman açarım para olarak ve Aslı polisi gör. Ooo, görüyor musunuz arkadaşlar? Aslı polisin gerçek yüzüne bak, ne kadar da güzel değil mi arkadaşlar ya? Çok güzel.
Ben size dedim zaten ya.
Oyunda da, oyunda da güzel, gerçek hayatta da güzel ya.
iki bin dört yüz on bin dört kaç puanla üzerinden?
Ula on, on puan üzerinden la. on la on.
Yani arkadaşlar üvey anne Ceren de çok güzel ama çok kötü ya.
Evet ya, çok niye kötü la? Neden kötü?
Siyah iksir yüzünden Johnny, siyah iksir. Neyse sıradaki.
Bu nasıl akbot la?
Akmok mu? Aa, akmok hadi yenersin.
Ula yenerim de güçlü Akbot yazıyor, görüyor musun?
O zaman yenilecek misin yani?
Yani bilmiyorum. Eğer bir problem olacaksa süper bebek hazır müdahale etsin Johnny, tamam mı?
Evet, kesinlikle ben etmeyeceğim, tamam mı?
Etmezsen etme ya. Allah Allah, etmezsen etme. Bu ne ya? Aslı polisi gerçek sırada Hakbot var, hem de güçlü Hakbot var arkadaşlar.
Ula güçlü akbot.
Ne yapıyorsun?
Seni yenmeye geldim Ezi.
Ula dur hemen saldırma la.
Ara gel bakalım ya. Kim kimi yeniyor göreceğiz. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Gününü görecek. Sen güçlüysen ben mega güçlüyüm ha. Ulan sana mı yeneceğim ben ha? Sana mı yeneceğim? Oh arkadaşlar bu ne böyle? Oh gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım buraya güçlü Hakbot. Ben de sana bir güzel gününü göstereyim güçlü Hakbot. Sen kimsin ha? Sen kimsin sen? Tahta yenebileceğini mi sandın? Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Şöyle gününü göstereyim ben sana bir güzel arkadaşlar. Elektrik silahıyla al bakalım, al bakalım. Gel bakalım, gel gel. Al bakalım, al bakalım. Şöyle gel bakalım, al bakalım, al bakalım. Yani Hakbot'u
Yenebilecek miyiz diye soracaktı. Yendim la.
Neyse o zaman bakalım gerçek yüzü nasıl. Şöyle paramını açıyorum o zaman arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım. <gasps>
Bu, bu ne la?
Ula dur resim la.
Ha tamam tamam.
Ula Johnny görünce seni şuna bak la.
Cidden çok korkunç. Ulan harbi korkunç arkadaşlar. Görüyor musun şu güçlü Hakbot'un gerçek yüzünü ya? Cidden çok korkunç.
Allah bir daha tuttum.
Neyse neyse gördün mü Johnny?
Aynı sana.
Ula benimle hiç alakası.
Sıradakine geçtik. Sırada tank var arkadaşlar. Bugün tankı da gerçek.
Ula tankın gerçek. Ula tankın gerçek yüzü var la.
Harbiden de tankın gerçek yüzü var.
Bakalım da ula kazma kürek. Ula bu nasıl havalı bir tank. Ula tanka saygı duyuyorum. İşte tankım güzel değil mi la? İlk model çok iyidir la çok.
Ula Johnny bu tank senin mi ya? Oha bana da ya bu ben de istiyorum ya.
Videoyu beğenen herkes bu tanktan inşallah olur.
Ulan nasıl sahip olsun bu tanktan
Herkes biraz mantıklı konuş.
E o zaman videoyu beğenin o zaman sadece.
He, tamam işte böyle daha var.
Ulan biz nasıl hepinize tak. Arkadaşlar sizler videoyu beğenirseniz
bu tank mega daha çok güçlensin o zaman. Öyle olsun ve bizler de her savaşa girdiğimizde savaşı kazanalım. Biz de kazanalım, biz de kazanalım arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Herkes beğense ben sana her beğen için bir tane adok çeksem olur.
Ula buradan niye ben, ben niye daha ya? Oo.
Bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar
Tankında şöyle açalım bakalım.
Oo, Oha! Görüyor musun?
Ula bu tanka saygı duyuyorum la.
Arkadaşlar bunu görebiliyor musunuz ya? Çok güçlü ve inanılmaz bir tank arkadaşlar. Neyse neyse bir videomuzun daha sonra gelelim demiş öyle.
Ula bu tank müthiş iyi yaptırmışım la.
Helal olsun yani, helal olsun. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonra gelelim. Sizler hala kanalımıza kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Adios. Amigo.